Evet arkadaşlar, kursumuzun ilk sorusuna hızlı bir şekilde başlıyoruz.
Bu bölümde arkadaşlar çok ama çok güzel şeyler öğreneceğiz.
Bu bölümde arkadaşlar çok ama çok güzel şeyler önemli şeyler öğreneceğiz. Birçok özellik var, birçok pratik yol var.
Gördüğümüz sorularda korkmayalım.
Sabırla, inatla matematik netlerimizi arttıracağız diyelim.
Şimdi geldik küme çeşitlerine arkadaşlar. Boş kümeden başlayalım. Elemanı olmayan kümeye boş küme denir ve sembolleri iki tanedir. Ya bu şekilde yazacağız ya bu şekilde. Bu semboller önemli. Küme parantezini açmışım, kapatmışım. İçeride hiçbir şey görünmüyor. Bu boş kümedir. Ya da direkt bu şekilde yazarsak bu da bir boş kümeyi ifade eder. O halde size sorayım. Bir C kümesi olsun. Ve içerisindeki eleman bu olsun. Şimdi size soracağım şey şu. C kümesi boş küme midir değil midir? Değildir diyeceğiz. Çünkü içerisinde bir tane sembol var gibi düşünmemiz lazım. Ve ben şunu diyebilirim. S C yani C kümesinin eleman sayısı birdir. Peki boş kümenin eleman sayısı kaçtır? Bakın içerisinde hiçbir şey yok. Bu da gösterim sembolü zaten. O halde boş kümenin mesela A diye ifade etmiştik burada. S A eşittir sıfır diyebilmeliyiz. Boş kümenin eleman sayısı sıfırdır ama şu C kümesi boş küme değildir. İçeride bir sembol var. Bir elemanı var yani. Dedikten sonra boş kümeyi yollayalım. Kolay olan denk küme gelsin. İki kümenin eleman sayıları eşitse denk kümedir. A kümesi, B kümesi. Elemanlar farklı ama eleman sayıları aynı. üç eleman B'de var, üç eleman A'da var. O halde denklik işaretini unutmamamız lazım. üç tane yatay çizgi. Dedikten sonra bunu da yolluyoruz ve gelsin eşit küme. Bütün elemanları eşit olan kümeye biz eşit küme diyoruz ve eşitlik işaretiyle gösterilebileceğini söyleyebiliriz. Dikkat edin, bütün elemanlar aynı. Eleman sayısı da haliyle aynı. Biz bu kümeye eşit küme diyoruz. Ve alt kümeye devam ediyoruz. Şimdi geldik alt küme kavramına. Çok önemli bu. A kümesinin elemanları bir, iki, üç, B kümesinin elemanları bir, iki, üç, dört. Şimdi benim bir şey dikkatimi çekti. A kümesinin bütün elemanları B kümesinin içerisinde var. Peki ben bunu Venn şemasıyla nasıl çizerdim? Bu liste yöntemiydi. Venn şemasıyla çizdiğim zaman böyle bir şekil çıkacak karşımıza. Dikkat edin. A, B'nin içerisinde. Yani A'nın bütün elemanları aynı zamanda B'nin elemanı. Ve bu durumda bizim iki tane cümlemiz var arkadaşlar. Ya diyeceğiz A alt kümesidir B'nin ve bu şekilde okunur. A alt kümesidir B'nin veya şu şekilde diyebiliriz. B kümesi A kümesini ne yapıyormuş? Kapsıyormuş. B kapsar A'yı diye okumamız lazım. Şimdi alt küme sayısını bulacağız. Şimdi onu öğrenmeye çalışalım. Alt küme sayısını bulurken arkadaşlar kümenin eleman sayısına bakacağız. Diyelim ki n olsun. Diyeceğiz ki iki üzeri n tane alt kümesi vardır. Ve şu iki cümleyi mutlaka ezberlememiz lazım. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Her küme aynı zamanda kendisinin bir alt kümesidir. Şimdi bunları güzelce örneklendirelim.
A kümesinin bütün alt küme sayısını bulalım ve teker teker alt kümelerini de yazalım arkadaşlar. Bu soru bize birçok şey katacak. Şimdi inceliyoruz. Öncelikle A kümesinin eleman sayısını yazdım. üç. O halde iki üzeri n'den formül bize öyle diyordu. iki üzeri üç eşittir sekiz dedik ve sekiz tane alt kümesi olduğunu öğrendik. Neyin? A kümesinin. O halde artık sıralayalım. bir elemanıydı değil mi? Alt kümesinin bir tane yazdım. iki elemanıydı bu şekilde. üç elemanıydı. bir ile iki elemanı olabilir. bir ile üç olabilir. iki ile üç olabilir. Şimdiki kısım çok önemli arkadaşlar. Kendisi de bir alt kümesidir. Kimin? A kümesi aynı zamanda kendisinin alt kümesidir diye bir cümle kurmayı öğrenmemiz lazım. Ve son olarak demiştik ki boş küme her kümenin alt kümesidir. Bu bir boş küme işaretiydi. Ama daha çok alışık olduğumuz beklenen cevap buydu. Şimdi dikkat edin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki üzeri üçten sekiz tane alt kümesi olduğunu bulduk. Ve benim için burada aslında en önemli olan şey boş kümenin her kümenin alt kümesi olduğu ve her küme kendisinin de bir alt kümesidir diyebilmekte. Sorularda bu özellikleri aklımızdan çıkartmayacağız. Gösterimlerde karıştırılan çok önemli bir konu var arkadaşlar. O yüzden bu örneği yapıyorum. Şimdi mesela bunun bir eleman olduğunu, bunun da sadece bir eleman olduğunu algılamamız lazım. Hatta bunların yanında yıldız gibi bir işaret varmış gibi tek eleman düşünebilirsiniz. Yani eleman sayımız kaçtır denildiğinde vereceğimiz cevap kaç olmalı? Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu kümenin eleman sayısı altı. Bunda hemfikirsek eğer gösterimine geçelim. Ben size sorsaydım eğer A, B, C ve E'yi bu şekilde gösterebileceğinizi biliyorum. Çünkü gördünüz A elemandır A dediniz. B gördünüz B elemandır A. Peki bu D ve F, G'ye geçmeden önce gösterim olarak size şunu söylemek istiyorum. Elemanıdır işaretini öğrendiniz yazılışını. Peki alt küme işareti bu şekilde yazılabilir mi? Mesela A alt kümesidir A'nın bu şekilde. Bu şekilde yazılamaz arkadaşlar. Alt küme devreye girince elemanların yazılış yöntemini biliyorsanız eğer hemen yanına süslü parantezler açmanız lazım küme işaretlerini. Ve bu şekildeki gösterimin doğru olduğunu bilmek zorundayız. Demek ki yanlıştı. Şimdi geçtik D ve F G'yi incelemeye. Bunlar gerçekten çok önemli. Sorularda çıkıyor çünkü. Buradaki her şeyin gösterimi doğru arkadaşlar. Sizi sınamıyorum. Her gösterim doğru. Peki ben burada neler yapmışım? Dikkat ediyoruz. Şimdi D'yi demişim ki parantez içerisinde bir D var değil mi kümemizin içerisinde? Yani küme içerisinde bir küme görüyoruz aslında. Ve biz bunun gördüğümüz şekliyle elemanıdır işaretini koyabiliriz. Hiçbir sakınca yok. Ama alt küme işaretiyle gösterirken hatırlayın küme parantezi açıyorduk. Ve ben de açtım, açtım, kapattım ve bu şekildeyken bu elemanın alt kümesidir A'nın diye yazabiliyorum. Aynı şey F G için de geçerli. Dikkat edin. Kendisinin zaten bir süslü parantezi vardı. Ve ben bu şekliyle gördüğüm haliyle elemanıdır işareti diye yazabiliyorum. Yani bu eleman elemanıdır kimin? A kümesinin. Ama alt kümeyle göstermeye kalkarsam burası çok önemli. Bir küme parantezi sizin açmanız gerektiğini unutmayın. Bununla ilgili sorular var. Gösterimle ilgili soru örneğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Burası karman çorman görünebilir ama eğer bunu halledersek hiçbir sıkıntımız kalmayacak. Şimdi diyeceğim şey şu. Elemanlara bakıyorum. Önce ben bu kümenin eleman sayısını söyleyeyim. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu küme beş elemanlı bir kümedir. Önce bunu yazabilmem lazım. Ve şimdi diyeceğim şey iki cümle olacak. Çok iyi dikkatle izleyin. Görünen hallere elemanıdır işareti yazabiliriz. Mesela demek istediğim bire bakın. bir. Sadece burada bir görüyoruz değil mi? Hemen elemanıdır işaretini yazabiliyoruz. Eğer ben bunun yanına bir süslü parantezi açarsam alt kümesidir şeklinde yazabilirim. Mesela bunun gibi. Bu ifade doğru. Alt küme şeklinde bu şekilde yazılıyor. Elemanıdır şeklinde nasıl yazılıyordu? Dikkat edin. Görünen haliyle birin. Yani bu iki cümlemi unutmayın. Görünen haliyle eleman yazın önce. Ondan sonra eğer alt küme şeklinde göstermek istiyorsanız hemen süslü parantezi açmak zorundayız. Şimdi buna göre dikkat edelim. Hangileri doğru, hangileri yanlış. Bir alt kümesidir A. Kesinlikle yanlış çünkü görünen haline parantez açmam lazımdı. Küme parantezini açıyorum ve bu şekilde yazmam lazımdı. O yüzden ne diyoruz? Bu bir yanlış. Peki buraya bakıyorum. Görünen hali neydi? birdi. Yani elemanıdır işareti yazsaydım bu şekilde yazardım. Ama alt küme olunca parantezi açmış. Yani doğru. Bu ifade doğru. Şimdi şuraya bakıyorum. Küme parantezi içerisinde dört. Tamam ama içeride böyle bir elemanımız var. Ama bizim buna bir ekstradan bir daha parantez açmamız gerektiğini hatırlıyorsunuz değil mi? Alt küme yazabilmemiz için. O halde buna biz ne diyoruz? Yanlıştır. Tam olarak demek istediğim şey buydu. Görünen haline ben küme parantezleri açarsam alt küme şeklinde gösterebilirim. Ama görünen haline sadece elemanıdır deyip A kümesi yazabilirim. Bunda sıkıntım yok. Yani buranın doğru olduğunu söyledim. Şimdi burayı doğru olduğunu söyledik ve şuraya geçiyorum. Bir elemanıdır A. Bir böyle mi görünüyor içeride bakıyorum. Evet. O halde sende de sıkıntı yok. ikiye bakıyorum. Olduğu gibi yazılmış. Doğru. Elemanıdır da böyle yapıyorduk. Şimdi geldik buraya. dört elemanıdır A'nın diyemem. Çünkü görünen hali bile parantezi var. Küme parantezi. O halde buna ne diyoruz? Bu yanlış bir ifade. Şimdi bakıyorum. Küme paranteziyle dört elemanı mıdır A'nın? Aynen öyle. Çünkü içeride aynı halini buraya taşımış ve elemanıdır demiş. Bu da güzel bir ifade. Doğru bir cümle. Şimdi buraya bakıyorum.
Küme paranteziyle beş virgül altı. Bakıyorum küme paranteziyle beş virgül altı. Hemen elemanıdır diyebilir. Çünkü hiçbir değişikliğe uğratmamış. Ama alt kümeyi söyleseydi bir küme parantezi açmak gerekirdi ve burada yapmış bu dediğini. Ve buna da doğru diyoruz arkadaşlar. Buraya baktım. Bakmış mıydık hatırlamıyorum ama yeniden bakayım. Küme parantezi içerisinde dört, küme parantezi içerisinde dört. Görünen hali değil mi? Evet. O halde buna da doğrudur demişiz zaten. Şimdi geldik öz alt kümeye arkadaşlar. Öz alt küme bir kümenin alt kümelerinden kendisinin çıkartılmış halidir. Yani bir eksiği de denebilir. Peki karşımızda bir A kümesi var. Elemanları neymiş? A, B ve C. Çok zevkli arkadaşlar. Bunları bulmaca gibi düşünelim lütfen. Mesela ben tüm alt kümelerini sizin zihninizde canlandırmak istiyorum. Diyeceğim ki ilk eleman A olabilirdi. Böyle bir alt kümesi olabilir. Bakın küme parantezimi de açmışım. Hiçbir sıkıntı yok. Aynı şekilde B. Aynı şekilde C. Sonra diyeceksiniz ki A, B de olabilir. Evet, B, C de olabilir. Dediniz ki A, C'yi unuttun. Unutmadım. Evet, o da olabilir. Kendisi de olabilir. Çünkü her küme kendisinin bir alt neydi? Kümesiydi. Bunu da yazdım. Ve unutmamamız gereken en önemli şey ise neydi? Boş kümeyi de es geçmemek. Şimdi öz alt küme de demiştim ki eğer kendisini çıkartırsanız öz alt kümesini bulursunuz. Yani bu hariç, kendisi hariç olan tüm kümelere biz ne diyormuşuz? Öz alt kümesi diyormuşuz. O halde sayısını hesaplarken alt küme sayısının nasıl bulunduğunu biliyoruz değil mi? iki üzeri n'di. Çok güzel öğrendiydik bunu. O halde bir eksiği ne olmalıdır? Öz alt küme sayısı olmalıdır ve burada hemfikirizdir diye düşünüyorum. Bu şekilde aklımıza alt kümelerin bu şekilde yazılabileceğini bilmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü bununla ilgili birazdan A bulunur, B bulunmaz tarzı sorular çözeceğiz. Gözünüzde bunları hafiften canlandırmaya çalışırsanız çok güzel bir şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Konuyu pekiştirmek adına arkadaşlar çok güzel bir soru. Alt küme sayısı otuz iki olan kümenin eleman sayısını ve öz alt küme sayısını bulun. Diyeceksiniz ki bana alt küme bulmayı ben biliyorum. iki üzeri n. O halde ikinci cevabımız da şu olacaktır. iki üzeri n'i otuz ikiye eşitlerim. otuz ikinin iki üzeri beş şeklinde yazıldığını ben biliyorum. O halde buradan n eşittir beş diyebiliriz. N dediğimiz ne peki? Tabii ki de A kümesinin, mesela bu bir A kümesi ise diye düşünelim. A kümesinin eleman sayısının beş olduğunu bulduk. Şimdi öz alt küme sayısı neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Bir A kümesinin öz alt küme sayısı iki üzeri n eksi bir ile bulunurmuş. Bunu hatırlattı bize. O halde diyorum ki iki üzeri beş eksi birdir. Değil mi? Yani otuz iki eksi bir nedir cevabımız? otuz bir bu kümenin öz alt küme sayısıdır arkadaşlar diyoruz ve D'yi işaretliyoruz.
A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde bir bulunur? Bu tip sorularda arkadaşlar çok basit bir yöntem var. Onu uygulayacağız. Ama ben yine de alt kümeleri rahat görelim, konuyu anlayalım diye güzelce yazdım. Kendisinin olduğuna dikkat edin. Bir de boş kümemiz de var. Bunları unutmayın çıkartırken alt kümeleri. Dedikten sonra birden başlayalım. Alt kümelerin kaç tanesinde bir var? Önce görerek cevaplamak istiyorum. Burada var. Burada var. Burada var ve burada var. Cevap kaç olmalı arkadaşlar? Gördüğümüz için hemen diyebilirsiniz ki dört. Peki ben bu dörde başka türlü nasıl ulaşabilirim? Çok basit. birin öncelikle bulunmadığını düşünürsek ne yapardık? Eğer bir bulunmasaydı bu kümede, bu küme böyle bir küme olurdu değil mi? iki ve üç elemanlarından oluşurdu. Yani A kümesi artık iki virgül üç diye düşünün. Ve bunun eleman sayısı kaçtır? ikidir. Alt küme sayısı kaçtır? iki üzeri ikiden dörttür. Yani dört tane küme alt kümesinde bir eleman olarak bulunmaz. E zaten benim iki üzeri üçten dikkat edin sekiz tane alt kümem yok mu? Buraya yazdıklarım. E sekizden dördü çıkartırsak cevabın dört olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu soruları çözerken şöyle dikkat edin. bir bulunur mu diyor. Aslında bulunmaz demekle aynı anlama geliyor. Şurada iki elemanım mı kaldı? Hemen alt küme sayısını hesapla. iki üzeri iki kaçtır? dört. Cevabımız dört olacak arkadaşlar. Demiştim ki vurgulamak adına yeniden aynı soruyu getiriyorum. Bu sefer dediğim şey şu. bir bulunmaz. Diyeceksiniz ki çok güzel. biri attım. Geriye kaç elemanım kaldı? iki. iki üzeri ikiden dört cevabını hemen yapıştırıyoruz. N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt küme sayısı. Yani mesela üç elemanlı bir kümemiz olsun. Mesela bir virgül iki virgül üç. Bunun R elemanlı demiş. Mesela diyelim ki iki elemanlı alt küme sayısı. Biz kendimizden hızlıca bulabiliriz aslında. Nedir arkadaşlar? bir virgül iki olabilir değil mi iki elemanlı alt kümesi? Sonra iki virgül üç olabilir. Ve sonrasında bir ve üçün de olacağını söyleyebiliriz. Dikkat edin kaç tane? üç tane. Peki biz bunu nasıl hesaplıyormuşuz aslında bu iki elemanlı alt küme sayısını? Kombinasyonla, C harfi kombinasyon demek ve bulunuş formülü bu şekilde. Bunun kolay bir yöntemi var. Ben bu kısımda kolay yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Mesela beş elemanlı bir kümenin iki elemanlı alt kümelerin sayısını istediğimde evet kombinasyon hesaplanmalı ama kolay bir yöntemi var. beşten iki kere geriye gidelim. beş ve dört değil mi? Bunları yan yana çarpın. ikiden de geriye gidin demiyorum. Bu sayının faktöriyelini alın. Yani iki çarpı bir. Hemen cevap çıkacaktır. Diyeceksiniz ki cevap ondur. Bu şekilde hesaplanıyor. Burada birkaç pratik yapmak istiyorum sizinle. Mesela üçün ikilisini bulun dediğimde ne yapacakmışız? üçten iki kere geriye gidiyoruz. üç, iki. Payda da bu sayının iki sayısının faktöriyeli. Yani iki çarpı birden o da iki. Bunların sadeleşeceğini söyleyebiliriz ve cevabın üç olması gerekiyor. Peki ben bu sayıları mantığını anlamak istiyorum bu olayın. Pascal üçgeni vardı, hatırlayalım. bir, bir, Hemen iki de diyebilirim. üç, üç, bir. Yaptığım şeye dikkat edin. Sayıları topluyorum sadece alt alta. dört, bir. Ve beşinci seviyeye geldim. on, on, beş, bir. Bir seviye daha gideceğim. altı, on beş, on beş, pardon yirmi, on beş, altı, bir. Yaptığım şeye dikkat edin. iki ile biri topladım üç, iki ile biri topladım üç, üç ile üçü topladım altı, üç ile biri topladım dört. Pascal üçgeni buydu. Peki kombinasyonların ne alakası var? Mesela beşin ikilisini biz az önce kaç bulduk? Bulduk mu? Onu bile unuttum ama hemen hesaplayayım. beşten iki kere geriye gidiyorum. beş çarpı dört dedim. Paydayı ise ne yazacaktım? Sağdaki bu sayının faktöriyeli, yani iki faktöriyel, yani iki. Sadeleştirdim. Eşittir on dedim. Dikkat edin. beşin ikilisi olmuş. beşinci sıraya geldim. Şu ilk elemana. beşin birincisi kendisidir. İkincisi yanındaki sayı on. Evet. Peki üçüncüsü de mi olmuş? Hemen hesaplayalım. beşten üç kere geriye gidiyorum. beş çarpı dört çarpı üç. Paydaya ne yazacağım? beşin üçlüsü dediğime göre şuraya belirteyim. Biz şu an bunu hesaplıyoruz. üç faktöriyel, yani üç çarpı iki çarpı bir. Sadeleştirmelerim var. iki ile de dört sadeleşir. beş çarpı ikiden cevabın yine on olduğunu gördük. Peki altının ikilisi on beş mi? Arkadaşlar unutmayın, altının ikilisi, çünkü ekranı şimdilik sileceğim. altının ikilisi on beş çıkacakmış. Hesaplıyorum. C diyorum, yani kombinasyon altının ikilisi. Ben size kısa yolunu gösteriyorum burada. Bu dersin detaylı anlatımı var. altıdan iki kereye gidiyorum. bir, iki. Gittim. Çarptım. Ve sağdaki sayının faktöriyeli iki faktöriyel ikidir. iki çarpı birden ikiyi yazdım. Ve sadeleştirmemi yaptım. Dikkat edin, sonuç kaç çıktı? on beşmiş. Yani Pascal üçgeninde bunların cevapları var. Ama bizim bu yöntemi bilmemiz çok önemli. Mesela sekizin üç elemanlı alt küme sayısı denildiğinde ne yapıyormuşuz? sekizden üç kere geriye gidiyoruz. sekiz, yedi, altı. Paydaya ne yazacakmışım? Bu gördüğüm sayının faktöriyeli. Yani üç çarpı iki çarpı bir. altı ile iki üçün sadeleştiğine dikkat edin. Yani altı ile altıyı sadeleştirdim aslında. Ve cevap ne olmalıymış? elli altı. İsterseniz Pascal üçgenini kendiniz çizmeye çalışın. sekizin üçüncü sıradaki sayısının elli altı olduğunu göreceğiz. Artık alt küme sayısı nasıl hesaplanıyormuş bunu öğrendiğimize göre örneklerimize geçebiliriz.